25 Eylül Cuma günü BİM marketlere hangi aktüel ürünler gelebilir? Hep birlikte inceliyoruz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Bonera'dan pratik ve lezzetli tostlar yapan döküm ocaküstü tost makinesi gelebilir. 44,90 fiyatı var. Chefs'ten 3 farklı modelde kek kalıbı çeşitleri gelebilir. 19,90 fiyatı var. İşte asıl konuya geldik. Emsan ürünleri gelebilir. Emsan'dan 26 santimlik granit tava gelebilir. Fiyatı ise 75 lira. Yine Emsan'dan 4 parça çelik cezve seti gelebilir. 200, 250 ve 400 ml 3 cezve ve bir standtan oluşuyor set. Fiyatı ise 75 lira. Rakle'den muhteşem görünümüyle farklı renk ve desen seçenekleriyle üçlü çiçekli bardaklar gelebilir. 16,90 fiyatı var. 25 Eylül Cuma günü mutfaklar şenleniyor. Colorina'dan 7 parça pasta servis seti gelebilir. 6 adet pasta tabağı, 1 adet servis tabağı olarak 39,90 fiyatı var. Yine Emsan'dan 8 parça çelik tencere seti gelebilir. 16, 18 ve 22 santimlik derin tencere ve 26 santimlik karnıyarık tencereden oluşuyor set. Fiyatı ise 299 lira. Kütahya Porselen'den farklı desen seçenekleriyle ikili porselen kupalar gelebilir. 17,90 fiyatı var. Bu arada arkadaşlar sizden çok çok küçük bir ricam var. Kanalıma halen abone değilseniz abone olarak bana destek verip beni çok mutlu edebilirsiniz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Yine Kütahya Porselen'den 18 parça dekorlu yemek takımı gelebilir. Farklı dekor seçenekleriyle 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak ve 6 adet kaseden oluşuyor. 149 lira fiyatı var. Dinamik'ten 2 yıl garantili silikon katlanır kancalı mataralar gelebilir. 500 ml kapasitesi var. Farklı renk seçenekleri var. Fiyatı ise 29,90. Bu ürün de 25 Eylül Cuma günü BİM Market raflarında yerini alabilir. Mis gibi börekler yapmak için 36 santimlik çelik fırın tepsisi gelebilir. 14,90 fiyatı var. 7 farklı çeşidiyle ahşap görünümlü mutfak gereçleri gelebilir. Adet fiyatı 4,95'ten. Kumtel'den ekmek pişirme özelliği olan 2 yıl garantili mini fırın gelebilir. 32 litre hacmi var. 1420 wattlık bir ürün. 3 programlı ısı koruma kapaklı. Fiyatı ise 159 lira. Emsan sürpriziyle devam ediyoruz. Geçtiğimiz haftalarda gelmişti. Geldiği gibi tükenmişti. Emsan'dan 6 parça derin çelik saklama kabı seti gelebilir. 16, 20 ve 24 santim olmak üzere 3 saklama kabı 3 kapak olarak fiyatı ise 129 lira.
Son zamanların modası közde pişirme özelliğiyle Keyif Abdullah Efendi'den çift fonksiyonlu Türk kahve makinesi gelebilir. 2 yıl garantili bir ürün. Hem normal pişirme özelliği var hem közde pişirme özelliği var. Fiyatı ise 199 lira. Farklı desen seçenekleriyle melamin ekmeklikler gelebilir. 11.90 fiyatı var. Paşabahçe'den çok farklı bir görünüme sahip şık dalgalı 12 parçalık çay takımı gelebilir. 6 çay bardağı ve 6 çay tabağından oluşuyor. 24.90 fiyatı var. Farklı renk seçeneğiyle pasta kek ürünleri gelebilir. Baton kek fanusu, kapaklı mikser kabı, yuvarlak kek fanusu gibi adet fiyatı 7.50'den. Beklenen ürünlerden en şifalısı aloe vera jel gelebilir. 300 mililitrelik bir ürün. Paraben ve alkol içermiyor. Fiyatı ise 19.90. Dikiş makinesi bekleyenler de 25 Eylül'de kavuşabilir. Singer'den dikiş makinesi gelebilir. 6 değişik dikiş ve dekoratif desen seçeneği var. 429 lira fiyatı var. 360 derece dönebilen başlığıyla ultra esnek led ayna gelebilir. 3 adet pille çalışıyor. Vida ve montaj gerektirmiyor. 39.90 fiyatı var. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Üçlü saklama kabı seti gelebilir. 400 ml, 800 ml ve 1350 ml'lik farklı renk seçenekleri var. Fiyatı ise 13.50. Kızartma kevgiri gelebilir. 6.95 fiyatı var. Bu ürün de 25 Eylül Cuma günü BİM Market raflarında yerini alabilir. Chefs'ten kızartma teli hediyeli kızartma tenceresi gelebilir. 39.90 fiyatı var. Naturalav'dan şık mı şık ikili seramik oval tabak gelebilir. 22.50 fiyatı var. Yine Naturalav'dan ikili seramik kayık tabak da gelebilir. 22.50 fiyatı var. Mutfaklarımızın vazgeçilmezi farklı renk seçenekleriyle üçlü erzak kabı gelebilir. Set içerisinde 2 adet 1400 ml ve 1 adet 2900 ml'lik erzak saklama kabı var. Fiyatı ise 14.90. Voit'ten yağ, kas, kemik ölçümü yapabilen akıllı vücut analiz smart baskül gelebilir. Bluetooth ile telefona bağlandığında geçmiş kilo bilgisini telefonunuza kaydediyor. Fiyatı ise 59.90. Farklı renk seçenekleriyle çift renkli kristal saksılar gelebilir. Adet fiyatı 8.95'ten. 100 santime 100 santim ölçülerinde iki renkli kare şal gelebilir. Adet fiyatı 14.90'dan farklı renk seçenekleriyle. 8,5 litrelik farklı renk seçenekleriyle kapaklı mega boy kaseler gelebilir. Adet fiyatı 9.95'ten. Quick Dish'ten hünerlerinizi gösterebileceğiniz bisküvi ve pasta makinesi gelebilir. 26.90 fiyatı var. Paşabahçe'den kalp gravürlü büyük kase gelebilir. 8.50 fiyatı var. Naturalav'dan 2 yedekli mini boy tüy toplayıcı gelebilir. 6.95 fiyatı var. Lav'dan ilginç tasarımıyla dikkat çeken altılı diva çay tabağı gelebilir. 9.95 fiyatı var.
Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Fakirden 2 yıl garantili saç düzleştirici gelebilir. 360 derece döner kablosu var. 200 dereceye kadar ulaşan sıcaklığı var. Fiyatı ise 69.90. Çocuklar için 3 farklı renk seçeneğiyle ışıklı dijital su geçirmez özelliği olan kol saati çeşitleri gelebilir. Adet fiyatı 19.90'dan. Bu ürün de 25 Eylül Cuma günü Bim Market raflarında yerini alabilir. Sağlık arıyorsan, lezzet arıyorsan hepsi bunun içinde. Via Çömlekçi'den dikdörtgen toprak güveç gelebilir. 19.90 fiyatı var. Vinto'dan 17 litrelik çok amaçlı kapaklı depolama kutusu gelebilir. Adet fiyatı 14.90'dan. 140 cm 140 cm ölçülerinde farklı model seçenekleriyle PVC masa örtüsü gelebilir. 9.95 fiyatı var. North Pacific'ten 2 yıl garantili 5'i bir arada çok fonksiyonlu kampçı saati gelebilir. Saat özelliklerinde çakmak taşı olması, pusula, düdük ve kolay okunan dijital saati var. 39.90 fiyatı var. Mr. Green'den farklı renk seçenekleriyle çok pratik süngerli katlanır mop gelebilir. 39.90 fiyatı var. 50 santime 80 santim ölçülerinde %100 pamuk, lüks oval, güpürlü pamuk paspas gelebilir. 39.90 fiyatı var. Farklı renk seçenekleri var. Piccolo Mondi'den çocuklar için çek bırak arazi araçları gelebilir. Farklı renk seçenekleriyle beraber metal gövdeli bir ürün, fiyatı ise 19.90. Pilsan'dan havalı kornası olan 3 tekerlekli ilk bisikletim gelebilir. Maksimum 35 kilogram taşıma kapasitesi var. Fiyatı ise 49.90. Bu ürünle beraber tahmin kataloğumuzun sonuna geldik. 25 Eylül Cuma günü Bim Market raflarında bu aktüel ürünler yerlerini alabilir. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.